CRI Türk Haber.
İyi günler, CRI Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunuyoruz. AK Parti Genel Başkanı ve Başbakan Binali Yıldırım, partisinin genel merkezinde düzenlenen AK Parti 115. Genişletilmiş İl Başkanları toplantısında yaptığı konuşmada, Irak'la konuştuk. Başika, Musul konusu başta olmak üzere PKK ile mücadele ve Sincar'daki oldu bittilerin nasıl ele alınacağını hep beraber değerlendirdik. Bütün bunları yapınca Türkiye'nin bölgedeki etkinliği de arttı. Bir yıl önce Suriye meselesinde Türkiye'yi hesaba katmayanlar şu anda Türkiye'nin dediği neyse ona göre amel ediyorlar. İşte bu ülkemizin gücüdür. Bu ülkemizin, milletimizin gücünden, Cumhurbaşkanımızın dirayetinden geliyor ifadelerini kullandı. Başbakan Binali Yıldırım, Çankaya Köşkü'nde gazete ve televizyonların ekonomi müdürleriyle bir araya gelerek gündeme ilişkin soruları yanıtladı. Cazibe Merkezleri programının resmen başladığını dile getiren Yıldırım, yaklaşık 20 milyar lira tutarında müracaat aldıklarını, öngörülen istihdamın da 112 bini aştığını söyledi. Yıldırım, eminim ki önümüzdeki yaz aylarından itibaren Türkiye'de işler süratle yoluna girecek, her şey daha güzel hale gelecek dedi. Mecliste kabul edilen ve referanduma götürülecek olan anayasa değişikliği teklifinin mimarlarından Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum, anayasa değişikliğiyle ilgili değerlendirme yaptı. Uçum, başkanlık sisteminde Cumhurbaşkanı seçildiğinde hükümet kurulmuş olur. Yani güven oyunu halktan alır. Bu yüzden millet hükümeti demeyi tercih ediyoruz. Tek kişilik hükümettir. Bu tek kişilik hükümetten yola çıkılarak tek adam rejimi tartışmaları başlatmak tam bir dezenformasyondur dedi. Milyonlarca emeklinin beklediği promosyon ödemeleri Mart ayında başlıyor. Kamu bankalarıyla anlaşma imzalanırken özel bankaların da devreye girmesi bekleniyor. Özel bankalarla birlikte artan rekabet sonrası promosyon ödemelerinin 600 lirayı geçmesi bekleniyor. Çin, Amerika'yı Güney Çin Denizi meselesinde dikkatli konuşmaya ve davranmaya çağırdı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hua Chunying, Beyaz Saray Sözcüsü'nün Güney Çin Denizi ile ilgili yaptığı açıklamayı değerlendirdi. Amerika'nın ilgili anlaşmazlığa taraf olmadığını hatırlatan sözcü, Çin'in Güney Çin Denizi'ndeki adalarda ve çevrelerindeki sularda tartışmasız egemenliğe sahip olduğunu söyledi. Sözcü, Çin'in egemenliğini ve denizlerdeki haklarını müdafaa etmede kararlı olduğunun altını da çizdi. Irak Başbakanı Haydar El Abadi, ordunun Musul'un doğusunu kontrol altına aldığını açıkladı. Çin Dışişleri Bakanlığı'ndan Amerika'nın Trans-Pasifik Ortaklığından çekilme kararına dair açıklama geldi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hua Chunying, Çin'in karşılıklı çıkarlar temelinde bölgesel serbest ticaret modelini desteklediğini, küresel sorunların çözülmesi için taraflarla birlikte çaba göstermeye hazır olduğunu açıkladı.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Sözcüsü Dujarric, İsrail'in barışa engel olan tek taraflı eylemleri endişe verici. Genel Sekreterin iki devletli çözüm seçeneğinden başka bir B planı yok dedi. 2016 yılında Çin'in Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi'nde devlet firmalarının varlık hacmi 1 trilyon 39 milyar 623 milyon yuana ulaşarak 2015 yılına göre %22,5 arttı. Artış ilk kez 1 trilyonu geçmiş oldu.
CRI Türk Ekonomi.
Bankalar Arası Kart Merkezi Genel Müdürü Soner Canko, kartlı ödeme hacmi Türk lirası bazında 2016'da bir önceki yıla göre %12 büyüdü. 2015'te 526 milyar lira olan kartlarla alışveriş geçen yıl 587 milyar liraya ulaştı dedi. Türkiye genelinde 2016 yılında 1 milyon 341 bin 453 konut satıldı. Konut satışları bir önceki yıla göre %4 artış gösterdi. Yabancılara satışlar %20,3 azaldı.
CRI Türk Spor.
Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası E grubu 6. ve son hafta maçında Spor Toto 3. Lig ekiplerinden Anagold 24 Erzincanspor'u 6-2 yenerek son 16 turuna yükseldi. Trabzonspor Kulübü, Kolombiyalı futbolcu Hugo Rodallega'nın transferi konusunda Akhisar Belediyespor ve oyuncuyla anlaşmaya vardığını borsaya bildirdi.
CRI Türk Hava Durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre ülkemiz genelinin parçalı ve yer yer çok bulutlu, Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Batı Karadeniz'in batısı, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu'nun batısı, Güneydoğu Anadolu'yla Erzurum, Kars, Ardahan, Bitlis, Şırnak ve Hakkari çevrelerinin yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Kıyı Ege, Akdeniz kıyıları, Güneydoğu Anadolu'nun güneybatısıyla İstanbul, Kocaeli, Sakarya ve Zonguldak çevrelerinde yağmur ve sağanak yağış alan diğer yerlerde karla karışık yağmur ve kar şeklinde olması beklenen yağışların Kıyı Ege ile Çanakkale ve Balıkesir çevrelerinde kuvvetli olacağı tahmin ediliyor. Ülke genelinde mevsim normalleri civarında seyreden hava sıcaklığının Marmara'da 2 ile 4 derece azalacağı, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacağı tahmin ediliyor. CRI Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Tekrar birlikte oluncaya değin, hoşça kalın.